İstanbul'un içinde ama sakinliğiyle neredeyse İstanbul'un dışındaymış hissi veren Yeşil ilçesi Beykoz'un işlek geçiş noktası Kavacık'a komşu Çengeldere Mahallesi'ndeyiz. Ormanla kucak kucağa bu semtte Gündoğdu Nene Hatun Ortaokulu'ndayız. Gündoğdu Nene Hatun Ortaokulu iki bin altı iki bin yedi eğitim öğretim yılında Gündoğdu Nene Hatun İlköğretim Okulu olarak eğitime başlamıştır. iki bin altı yılında inşa edilen okul, ismini bulunduğu Gündoğdu Caddesi'nden ve bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı ya da bilindik adıyla doksan üç Harbi'nin Aziziye kahramanı Nene Hatun'dan almıştır. Okul iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında dört artı dört artı dört sisteminin getirmiş olduğu kademeli eğitim nedeniyle ikiye bölünmüş ve bu şekilde iki ayrı müdürlük tarafından yönetilmeye başlamıştır. üç yüz kırk öğrencisi bulunan okulda yirmi beş öğretmen görev yapıyor. Okula girişte Atatürk köşesinde hayatta en hakiki mürşit ilimdir yazısı karşılıyor bizi. Kupalar, heyecanlı ve çekişmeli güzel anılar demek. Ferah ve aydınlık bir çok amaçlı salon. on altı derslik, bir bilim teknolojisi sınıfı ve bir de kütüphane mevcut. Okulun kapalı spor salonunun girişinde Grekoremen güreşçimiz Rıza Kayalp'in fotoğrafı resmedilmiş. Genç bedenlere örnek olsun.
Oldukça geniş bahçede ne çok anı biriktiriyordur çocuklar. Bu güzel tohumlar ormana dönüşecek ve nefesimize nefes olacaklar gelecekte.